Selam millet, benim ismim Sanki Sanatçı Gams'ta Chernobyl 2017 adlı map'teyiz ve craftrise aslında. Bugün konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi bırakacak mıyım olacak. İlerleyen dakikalarda konudan bahsedeceğim. Oyuncu sayısı az ve leş gibi başlangıç yaptım. Orta birbirlerini doğuruyor. Şu Axolotlus'a gidelim. Nicky, Skinny Cape'i çok güzel lan arkadaşın. Nerede lan? Lan kendin oturttu lan. Ha, biri geliyor. Kaçacağım. Seti çok iyi. Alır mıyım? Ha, ikili takım. Ananı satayım. Oğlum hayır ya. Bir yapılı yersem hala bir şansım var demektir ama arkadaş güzel kovalıyor. Hiç takılmadan bakayım. Ne yapsak ne etsek? Geliyor mu? Gelmiyor, tamam güzel. Alırız biz böyle. Gençler niye böyle konu çekiyorum? Bırakacağımdan değil, sadece konum yok. Bir de hafta sonu video yetiştirmem lazım. Çünkü hafta sonu evde olmayacağım. Bilgisayarda olamayacağım yani. O yüzden böyle bir konu türettim kendi kendime. Açıklayacağım zaten. Belki iki part yaparım, oyuncu sayısı cidden az. İşte dolmuyor. O giren çıkıyor direkt. Hanginiz gelecek? Şurada bir sıkıştırıp şey yaparsak güzel olur. Lan oğlum. Tamam, o halde. Ne varmış? Yani hani gençler olur ya. İlla ki bırakan biri olur. Kimse sonsuza kadar devam etmemiştir. Ben ne yapacağım? Beni bilen bilir. Videolarımda izleyen bilir. Daha önce çokça kez demişimdir. Yani 30 yaşında olsam bile eski atacağım. Bu cidden yani cidden bunu diyorum. Bunu söyleyeyim size. Çünkü birçok kişi dalga konusunu alıyor bunu. Adam 30 yaşında bile çocuklarıyla SG çekecek falan diyor. Bizim izleyiciler direkt şey yapıyor direkt. Discord'dakiler direkt şey yapıyor. Yorum yapıyor konuştuğumuzda. Güzel de yakmıştık oysa ki ya. Evet, neyse. Kaçma taraftarıyım. Tamam, güzel. Hayır, ölmeyeyim ona.
GG's. Lütfen arkadaşların ellerine sağlık. İşte ısınık değilim ha. İyi oynadım. Elim ayağım tutuştu ama. Zaten gençler şu an 36 saattir ayaktayım. 22 saat Minecraft Survival oynadım. Öyle çıktım geldim video çekiyorum. Çünkü video yetiştirmem lazım dediğim gibi hafta sonu yakın. Perşembe günü abimlerin yanına gideceğim. Şimdi gençler bana yani ölmediğim sürece çekeceğim. Kesinlikle çekeceğim ya. SG oyuncusu olsa olmasa bile dahi bir şekilde bir video çekeceğim yani ben. SG oyuncusu yok mu? Ne yapacağım? Gideceğim amına koyayım. İndireceğim amına koyayım. Şizofreni gibi amına koyayım. O map'te tek başıma dolaşacağım amına koyayım. Ya da şey yapacağım. Büyük ihtimalle bir şey olur. SG bitmiş olur illaki. 30-40 yaşında. Varsayıyorum şu an ama <clears throat> böyle bir şey olursa yaparım. Atıyorum 40 yaşıma kadar yaşadım. Baktım SG bitmiş. Ya şunu yaparım. Neyi yaparım? Giderim eski videolarımdan kesitleri alırım. Arkaya koyarım. Bir tane de facecam takarım sağ üstte amına koyayım. Podcast yaparım, anlıyor musunuz? Bu benim cidden hoşuma gider ve zaten ilerleyen dönemlerde yapmayı düşündüğüm şey, bazen üşendiğim tarzda konular olursa ya da videolar olursa yapmayı düşündüğüm şey ki böyle olur yani. Ben biliyorsunuz, beni bilen biliyor, tanıyan tanıyor. Öyle ne para için, ne izlenme için, ne abone için ya da herhangi bir çıkar için, birine minnet etmek için yapmıyorum bu işi. İş de diyemezsin gerçi, hobi. Canım sıkılıyor, giriyorum, çekiyorum. İnsanlar geliyor, yorum atıyor. Kardeşim atıyorum, beni eski günlerde hissettirdim. Bu bana fazlasıyla yetiyor yani. Bunu duymak beni motive ediyor ya da videonun 100 izlenmeye geçmesi beni fazlasıyla motive ediyor ve ben bir sonraki videoya geçiyorum. Ve şu ana kadar hep de 100 üstü izlendi. O yüzden hep de devam ettim zaten. Bakın canım niye bu kadar hızlan? Şöyle biraz daha damage. Şöyle bir Katniss denemesi. Pek de bayağı eski ama çok güzel ha. Ha, okumuz yokmuş lan. Pek bayağı eski yani gençler. Konuşamıyorum fark ettiyseniz. Ah, cidden konuşamıyorum. Kaç saattir ayaktaysam artık. Yakın adam geliyor, hemen şuradan yapalım kılıcımızı. Abi güzel. Güzel güzel. Tamam. Nerede? Jendonga. Güzel bir part oldu. Büyük ihtimal ikinci parta girmem çünkü. Bol PvP'li geçti. Yani sadece şu aralar videolardan like yorum istiyorum. O da cidden çok güzel izleyicilerim var. Çok güzel destek veren izleyicilerim var. Baktım böyle güzel izleyiciler çıkabiliyorsa demek ki like istemem fazla bir şey etkilemez. Nerede bu? Ananı satayım. Ne yapıyorsun lan? Doberman.
Lan güzel. Oha. Kesin bu da random kendi başına takılan bir arkadaş ve zorlanmadan kazanacağımız bir oyun olacak gibi gözüküyor tahminimce. Ortaya gidip diamond kılıç yapalım o zaman. Yani yayınlara giriyorum. Yayınlarda sürekli izleyen, bazen bir yayınımda 17 aktif izleyici vardı. Yani ben şaşırmıştım. O yüzden şu aralar videolardan like yorum istiyorum. Çünkü o kitleye göre etkileşime giriyorum ben de. Hem YouTube kanalım hem kendim. Ne yapayım, bakıyorum like yorum geldi mi? Tamam. O gün ya video atacağım ya da yayın açacağım. Yayın açtığımda da gayet eğlenceli geçiyor. Sohbet muhabbet dönüyor zaten. Full hiçbir zaman öyle şey bir insan da olmadım. Bilen bilir. Oyun odaklanan bir tip olmadığım için. Her dakika sohbet akıyor yani. Öyle yayınlarda gelmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz gençler. Zorlama şartı yok. Keyfi tamamıyla. Eğer seviyorsanız old style, old school mcsg videolarını kanalımda bulunabilirsiniz. Köprülü 34. Hadi bakalım. Ender da güzelmiş ha. Peki de indirmek istiyorsanız Discord kısmımıza gelmeyi unutmayın. Orada pack'leri paylaşıyorum. Gençler kahve içiyorum. Aşırı uykusuzum valla. Video çekeceğim, render alacağım ondan sonra. Biraz daha durmam lazım. Bir şeyler yapacağım. Bir tane daha video çekeceğim. Okum benim bazen kayboluyor gibi hissediyorum ben. Niye öyle oluyor? GG. GG. Güzel 8 killi bir oyunumuzu oyunu çıkarttık. Steve tam bana benzemiyor mu ya? Gözlerim kıpkırmızı benim şu an. Neyse gençler, konumuz bu şekildeydi. Bırakacak mıyım? Bırakmayacağım tabii ki. <laughs> 40 yaşında çocuğum olsa dahi ya da olmasa dahi, sokakta yaşıyor olsam dahi. Gideceğim internet kafeme. Artık internette hangi aleme geçmiş oluruz bilmiyorum. Belki de hiç geçmemişiz, hala aynıyızdır. Bir şekilde halleder eder. Siz rahat olun ya. Açarsınız 30 yıl sonra siz de 30 yaşlarınıza geldiğinizde. Bizim bir pede var lan, ne yapıyor? Video çekiyor mu? Bir girersiniz yemek yerken ailecek. Gelin lan pede izleyelim. Ben de o sırada ana avrat sövüyor olurum. <laughs> Neyse. Gençler videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.